Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Adını Sen Koy dizisinden kalma en güzel Hazer görüntüleriyle geldim arkadaşlar. Zehra ve Ömer karakterine can veren Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'in duygusal ve bir o kadar güzel paylaşımlarından hazırladığım özel videoları sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi unutmazsınız. En güzel görüntülerin, en özel paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.